Arkadaşlar içi çok güzel. Arkadaşlar bunun için e, yumuşak şöyle açılıyordum. Ama biraz bekletmiştim. Bayağı zaman geçti. O yüzden kurumuş içi. Ve dışı da biraz daha soğuk olmuş. İkincisine geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar yine o uzarken de güzel. Onu gerçekten daha çok seviyorum. Ama onda yani o peynir bitirene kadar durunca boğazımızda kalıyor. Ama bunda öyle bir sıkıntı var mı? Yok. Videoyu devam edelim. Arkadaşlar bir önce bir kere daha denemiştim. Dosyalarımı silmemi istedi ve sildim. Şu an iki dakikadır yapabiliyorum. Rekorum yani istediğim otuz altı dakika otuz altı dakika yirmi, yirmi saniye video çekebilirmişim. Yani buradaki soğan halkası, patates kızartması hepsini yiyebilirim. Burger King ya da McDonald's getirtirken abime hep e, abi peynir çubukları, peynir topları getirtir misin diyordum. Ama McDonald's'tan getirttirdim. Arkadaşlar peynir çubukları Türkiye'de var ama peynir topları yok. Ben hiç göremedim Kayseri'de. Hiçbir yerinde peynir topları yok. Ne Burger King, ne McDonald's, ne de Popeyes, K F C hiçbirinde görmedim peynir topları. Siz biliyorsanız bilenler, bilenler bir videoma senin en son videonu daki peynir toplarını ben gördüm yazsın.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir önceki videoda soğan halkaları yapmıştım. O videomda da yani bilen bilmeyen yorum yapmış sınıf arkadaşlarım. Devamı bugün soğan halkası da yapacağım. Patates kızartması da yapacağım. Bugün bana ne şans, dosyalarımı hiç silmiyorum. O kadar gereksiz. kırk bir tane gereksiz dosya gördüm arkadaşlar. Şimdi o zaman ee, şimdi patates kızartmasıyla devam ediyoruz. Bu hiç ses çıkarmayacak. Ben de ses duymuyorum. Ama bu peynir çubukları sıcakken çağır diye bir ses çıktı. Patates kızartmasını geçiyorum çünkü dışı çıtır değil. Dışında çıtır yazıyor ama işte çıtır değil yani, kuru soğukken. Soğan halkası. Arkadaşlar kaç tane soğan halkası var bunun içinde? Ay gerçekten şok oldum. Yine her yerde görüyorum da bu kadarını görmedim. Ah. Birazı kalmış hala. Soğan halkası çok kötü yaktı beni. Bir an bunu bitiririm, bir daha yemem ben. Arkadaşlar bu ne? Patates kızartması falan yiyeceğim.
Arkadaşlar buradaki yemek şeylerine bakıyorum. on iki taneymiş. Patates kızartması. Orta boy, büyük boy, çıtır çıtır atıştır. Chicken tenders dokuzlu. Big King Nuggets dokuzlu. Çıtır peynir sekizli. dokuzlu. Soğan halkaları sekizli. Tavuk kanatları altılı. Arkadaşlar çıtır peynir dokuzlusu da varmış. Şu anda hepsini bitiremezdim hala. Arkadaşlar sizlere tavsiye ederim McDonald's'ın. Ve daha fazla bu videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmanızı yeter. Yorum yapmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Birazcık daha durayım da arkadaşlar öyle kapatayım. Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çıkmış arası Hindistan cevizli to bir dakika adı neydi? Onun adını unuttum. Pop cake. Pop cake yiyeceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Arası Hindistan cevizliymiş. İçini hiç görmedim. Bunu gördüğümde hemen aldım. Çünkü arası Hindistan cevizlerine bayılırım. Oo, açtım. Ve şimdiden Hindistan cevizi kokusu geldi arkadaşlar. Oo. Hmm. Ay, çok güzel arkadaşlar. Çok güzelmiş arkadaşlar. Sizlere almanızı tavsiye ederim. Açıklamalara da koyarım. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.